Merhabalar, benim adım Hilal Kahraman, babam İsa Tatlısoy. Babam 61 yaşında. 3 yıl önce babama beyinde küçülme var diye teşhis konuldu. Ama yapılması gereken hiçbir şey söylenmedi bize. Sadece yaşlılığa bağlı küçülme dendi. Sonra babam da yavaş yavaş idrar kaçırmalar, unutkanlıklar, yürüyememe problemi, dengede duramama, yolda düşmeler başladı. Biz tabii ki bu arada doktorları araştırıyoruz, gidiyoruz hastanelere. Hep farklı teşhisler konuyor. Kimisi Parkinson dedi, kimisi Alzheimer başlangıcı dedi. Ta ki Orhan Bey'i tanıyana kadar. Doktor Orhan Şen'i tanıyana kadar hep yanlış teşhisler yüzünden farklı ilaçlar kullandık. Boş yere geçen zamanımız oldu. Orhan Şen'i tanıdık, geldik. Babamın teşhisini koydu. Beyninde su toplanması olduğunu söyledi. Yani hidrosefali dedi. Normal basınçlı hidrosefali olduğunu söyledi. Şant ameliyatıyla sağlığına kavuşabileceğini söyledi. Bütün tetkikler yapıldı. Sadece kalp ameliyatı gerektiğini, kalp damarlarında sıkışma olduğunu söyledi kalp doktoru. Bu durumda şant ameliyatı olunmaz dendi. Bypass ameliyatı geçirdi. O büyük ameliyatı geçirdikten sonra yine tekrar yürüyüş bozuklukları, yine dengede duramama, idrar kaçırma oldu. Tekrar Orhan Bey'e geldik. Yine tetkikler yapıldı. Kalp konusunda da hiçbir sorun çıkmadı. Şant ameliyatı olabilir dendi. Oldu. Tam bir ay içerisinde babam toparlandı. İlk gün ayağa kalktı. Ameliyatın ilk günü ayağa kalktı. Sağlığına kavuştu ve bir ay içerisinde marketine gidebiliyor, hastanesine gidebiliyor, yolda yürüyebiliyor. Sadece biz ailesi olarak biz değil, çevremizdeki insanlar da bu ameliyatın babam için ne kadar faydalı olduğunu gördüler ve çok şaşırdılar. Hiç beklemiyorduk dediler. Böyle hani yürümesini gördükçe, konuşmasını, ki zaten idrar kaçırmalar falan tamamen yok oldu. Hiç kalp ameliyatında yaşadığımız o sıkıntıların hiçbiri şant ameliyatından sonra hiçbiri olmadı.
Çok şükür Allah'a.
Çok şükür. Her şeyden önce Allah'a şükrediyoruz ve Profesör Doktor Orhan Şen'e sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Allah ondan razı olsun. Ameliyatımız çok başarılı geçti. Bizim gibi olan, yani eğer annemiz unutuyor, babamız idrar kaçırıyor, bu gibi sorunlarımız var diyorsanız kesinlikle Profesör Doktor Orhan Şen'i kesinlikle ziyaret edin. O size büyük yardım olacaktır. Hiçbir konuda size sıkıştırmayacaktır. En büyük yardımı edecektir diye düşünüyorum. Bizim gibi yıllarınız gitmesin. Bizim tam 3-4 yılımız kayboldu. Ve babam bu yüzden çok sorun yaşadı. Bizim gibi zaman kaybınız olmasın. Orhan Şen'in kapısını çalın diyorum. Ve